Herkese merhaba. Bugün en çok beklediğiniz TOGG aracının kırk bin kilometre periyodik bakım videosunu çekeceğim. Ben de çok merak ediyorum. iki seneye yaklaştım artık. kırk bin kilometre oldum araçta. Randevu alarak İstanbul Havalimanı servisinden TOGG'un periyodik bakımına gidiyorum. Bakalım periyodik bakımda ne değişecek? Ya nihayetinde bu arabanın motoru hani elektrikli motor. Motor yağı değişmeyecek bu arabada. Hava filtresi var mı yok mu bilmiyorum. Yok diye biliyorum ama yani ne filtreleri değişecek? Yağ filtresi yok diye biliyorum. Şanzıman yağı bilmiyorum var mı yok mu? Batarya sağlığı nedir? yüzde yüzden ne kadar aşağı düşmüş? En çok merak ettiğim de bu aslında arkadaşlar. Batarya sağlığım nedir? Bu arada şu ana kadar izliyorsanız ve hala kapatmadıysanız aşağı tarafta bulunan abone ol butonuna tıklayın. Çünkü beni izleyenlerin yüzde doksan beşi takip etmiyor. Yanında da beğen butonu var. Ona da tıklarsanız sevinirim. Ayrıca aklınıza takılan bir şey olursa lütfen yorumlarda belirtin. Konuşalım, sohbet edelim, lak lak edelim. Her yoruma cevap vermeye çalışıyorum. Mantıklı olan her yoruma. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şu anda yüzde seksen bataryam var ve üç yüz seksen kilometre menzil gösteriyor. Bu şu anlama geliyor. Ben iki senedir bu arabayı kullanıyorum. yüzde seksen bataryamla üç yüz seksen kilometre gösteriyorsa yüzde yüz bataryamla ortalama dört yüz yetmiş beş kilometre menzil gösterecek. Yani ben iki senedir bu arabayı kullanmama rağmen, kırk bin kilometreye gelmeme rağmen yüzde yüz bataryamla hala dört yüz yetmiş beş kilometre yol gidiyorum. Bu da buradan duyulsun. En çok merak edilenlerden bir tanesi buydu. Bataryamda ne kadar düşüş var, ne kadar yükseliş var. Aslında bu dört yüz yetmiş beş bir düşüş değil, benim kullanımıma bağlı. Düşüşü az sonra öğreneceğiz. Periyodik bakıma gittiğimizde batarya sağlığımızı ölçtüğümüzde bataryamızın ömrünün ne kadar azaldığını göreceğiz. Ben tahmin ediyorum ki ya yüzde bir ya yüzde iki düşmüştür ya da hiç düşmemiştir. Çünkü kırk bin kilometrede batarya sağlığının düşmemesi gerekiyor. İnşallah beklediğim olur. Bir servise gidene kadar isterseniz ufak bir sohbet edelim. Diğer videolarımda göreceksiniz. Hemen hemen bu araçla ilgili her şeyden bahsettim. Eksiksiz olarak, doğrusuyla yanlışıyla, taraf tutmadan ne gördüysem, ne yaşadıysam bunları harfiyen size anlattım. Yani Türkiye'de TOGG'u TOGG'dan daha çok tanıttığıma inanıyorum. Bilmiyorum, hala bir sponsorluk almadık. Gerçekten TOGG'u TOGG'dan daha çok tanıttığıma inanıyorum. Doğrusuyla yanlışıyla gerçek bir kullanıcı olarak ve ilk sahiplerinden biri olarak. Hala satmadık, beğenerek biniyoruz. Beğenerek ailecek biniyoruz. Dağ bayıra çıkıyorum. Kamp videoları çekiyorum. Lütfen kamp videolarına da destek vermenizi istiyorum. O videolar çok az izleniyor. Bir TOGG videosu atıyorum. elli bin izlenmeden başlıyor. beş yüz bine, bir milyona doğru şu an giden videolarım var. Ama bir kamp videosu atıyorum. Hiçbirini izlemiyorsunuz. Üzmeyin beni. Ben aslında kamp videoları çekmek istiyorum kardeşim. Yani onunla tanınmak istiyorum. Hayat çizgisi bizi bu tarafa doğru çekti. Lütfen o videoları da izlemeyi unutmayın bu arada. Şimdi ailecek bu arabayı kullanıyoruz. iki sene boyunca çok memnunuz. Çok memnun kaldık. Geniş araba, büyük araba, bagajı gayet yeterli bir araba ve benim teknolojik ihtiyaçlarımı ve günümüzün iki bin yirmi beş çağının teknolojik ihtiyaçlarını bence fazlasıyla karşılayan bir araba. Yani şöyle göstereyim. Bak şu görüntü bile, şöyle baktığınız zaman bile ekranın devasalığı, büyüklüğü, buradaki kontrol paneli, kontrol ekranı, önünüzdeki ekranın büyüklüğü, direksiyonun güzelliği, Ve konforu, genişliği. Bakın burada bir kamera var. Bu kamera ne diye soranlar oluyor. Burada da bir kamera var. Bakın şurada da bir kamera var. Şurada da benim yol kameram var. Artık o kadar çok sohbet ediyoruz ki bu kamerayı buraya nasıl taktın diyenler var. Bu kamerayı aldım arkadaşlar. Kablosunu şuradan çektim. Bak şurada ucu görünüyor. Böyle gitti bu kablo içten ama içten. Bu direğin içine girdi. Bak şurada da ufak bir çıkıntısını görüyorsunuz, çentiğini. Oradan aşağı doğru geldi bu kaplamanın içerisinden. Geldi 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 geldi. Ta kapının arkasından bak şuradan paspasın altına giriyor. O paspasın altından tekrar gelmeye devam etti. Oradan da geldi. Bunun içine girdi. Bunun içindeki Type-C girişine girdi. üç metreye yakın bir kablonuz olması gerekiyor. Buradan çıkarak o şekilde dolandı. Bunun içine girdi. Henüz plakalığın üstündeki o kamera, yani parklanmada kullandığımız kamera, hatta göstereyim. Çevre görüş sistemi dediğiniz zaman önü seçiyorsunuz ve burada ön tarafı görüyorsunuz. Yani arkayı seçerseniz şuradan, buradan arkayı görürsünüz. Tekrar önü seçelim. Yani ben bu kameranın sürekli yol kamerası olarak kaydetmesini istiyorum. Daha doğrusu buradaki kameraların hepsi, mesela sağ yan dediğiniz zaman sağ taraftaki dikiz aynamın, şu aynamın altındaki kamerayı görüyoruz. Bu parklanmada çok güzel lazım oluyor. Yani iki tekerleği de görebiliyorsunuz. Sağ ön tekeri ve sağ arka tekeri kaldırıma sıfır bir şekilde park edebilirsiniz. Aynı şekilde solda, arkada, ön, sağ, sol aynı zamanda. Yani bunun ben aynı zamanda kayıt yapmasını da istiyorum. Fakat şu an için kayıt yapmıyor. Bu kamera arkadaşlar yüz tanıma kamerası. Sizin yüzünüzü algılayarak sizin halinizi, vaktinizi, durumunuzu, endişeli misiniz, üzüntülü müsünüz, değil misiniz? Artık ruh haliniz nasılsa sizi ruh halinize göre yönlendiren, size ona göre şarkılar, müzikler açan veya arabaya bindiğiniz zaman direkt sizi tanıyan ve ekran profilinizi size göre ayarlayan bir kamera sistemi. O kamera çok fonksiyonlu bir kamera. Bunun için aracın içerisinde kendi uygulamaları var. altı aylık bin yetmiş beş liraydı galiba. Bu özelliklerin tamamına sınırsız bir şekilde erişim sağlıyorsunuz. Normalde vermezseniz sınırlı bir şekilde erişim sağlıyorsunuz. Bende dijital paket yok. Hala satın almadım o bin yetmiş beş liraya altı aylık olan. Galiba sınırsız oluyordu anladığım kadarıyla, internet kullanım falan. Ya ben satın almadım, hala kullanıyorum. Hala internet paketim var. Arabaya bindiğim zaman ne yapıyorum internette? Genelde YouTube açıyorum arkadaşlar. Bak hala açık şurada YouTube. Genelde arabaya bindiğim zaman orta bende YouTube var. YouTube'u orta tarafa aldığınız zaman seyir halindeyken izleyebiliyorsunuz. Sol tarafa alamıyorsunuz zaten. Sağ tarafa da aldığınız zaman izleyebiliyorsunuz. Benim genelde YouTube orta tarafta oluyor. Arabaya bindiğim zaman radyo açmak yerine buradan böyle işte komik videolar, müzikler, onları açıyorum. Bunları açmak daha sağlıklı oluyor. Ya bu arabaya bindim bineli ben radyo dinlemedim ya. Çünkü o kadar kapsamlı ki, o kadar böyle değişik değişik uygulamalar var ki bindiğiniz zaman illaki farklı bir uygulama açıyorsunuz ve görsellik olması orada. Yani bir video izlemenin konforu çok ayrı. Dikkat ederek izleyelim arkadaşlar. Ağzınızı ayırmayın. İstanbul Havalimanı'ndaki TOGG servisine buradan bilet alacaksınız. TOGG servisinde herhangi bir işlem yaptırdıktan sonra bu aldığınız biletin üzerine TOGG'dan çıkarken kaşe bastırıp çıkıştaki yine veznedeki güvenlik tarafından çıkacaksınız. Kontrolcü tarafından çıkacaksınız. Otomatikten değil. Bunu gösterdiğiniz zaman para vermiyorsunuz arkadaşlar. Diğer türlü Otomatik giriş çıkıştan çıkarsanız H G S'nizden para kesiyor bu yol için. Böyle bir bilgiyi vermiş olayım. Bakalım servise geldi. Detaylı bilgi aldıktan sonra ben yine paylaşacağım sizinle. Arkadaşlar aracımızı aldık. Sabah bırakmıştım. Akşama tamamlandı. Akşama verildi. Şimdi Kuzey Marmara'dan evime doğru gidiyorum. Ufaktan bahsetmeye başlayayım neler yapıldı bu arabada. Elimde bir fatura var, bir makbuz var. Kısaca şöyle, arabada asıl değişen şeyler, asıl kırk bin bakımda asıl değişen sadece iki parça var. Bir hidrolik yağ, iki polen filtresi. Bu iki değişen parçaya sekiz bin altmış dört lira yirmi bir kuruş, sekiz bin altmış dört lira yirmi bir kuruş verdim hidrolik yağ ve polen filtresine. Ekstra olarak arabadaki her şey, bütün donanımlar, bütün her şey kontrol edildi. Ne varsa. Burada şimdi çok uzun uzun bir şeyler yazıyor. Yani hepsini söylemek istemiyorum. Mesela polen filtresi, hidrolik fren yağı, kırk bin bakımı, amortisör ön yağ mesela. Ön amortisör yağ uygulaması yapılmış. Amortisörlerden ses geliyordu zaten. Onu yağlamışlar. Arka tarafta şöyle bakayım. Şarj kablosuyla ilgili bir, bir şeyler yapmışlar. Civata diyor, somon diyor, topraklama kablosu uygulaması yapmışlar. Allah Allah, bu civata somonlar neymiş? Düşmüş mü acaba? Muhtemelen düşmüş. Topraklama kablosu uygulaması yapmışlar. Bu ney? Bunu sordum. Arkadaşlar D C'de şarj ederken, D C'de yani şarj ederken elektrik sistemi arızası verenler oluyordu. Bu elektrik sistemi arızasını engellemek için topraklama uygulama kablosu, daha doğrusu topraklama kablosu denen bir şeyler yapmışlar yani arabaya bu arızayı gidermek için. Eğer sizin de aracınız D C'de şarj ederken arıza veriyorsa bu şekilde uygulama yaptırabilirsiniz. Bu mesela ücret alınmamış. Garanti kapsamında değiştirilmiş. Somon ve civatalar takılmış. Muhtemelen düştü ya da başka bir şey oldu. Onlar da garanti kapsamında yapılmış. Şasi kablosu diyor. Bu ne? Bunu bilmiyorum ne olduğunu. Koruyucu filtre yapılmış. Su yönlendirici kapak yapılmış. Bunun ne olduğunu sordum. Su yönlendirici kapak. Şöyle, radyatöre su gelmesini engelliyormuş. Bazı araçlarda, işte benim gibi ilk üretim olan araçlarda galiba bu yok mu artık ya da eski sistem mi orasını bilmiyorum. Şu ana kadar bir problem yaşamamıştım zaten. Ola ki ileride bir problem yaşamayayım diye de bunu yapmışlar. Koruyucu filtre. Bir de genel bir kontrol diyor. Kısacası bu arabanın kırk bin bakımında, özetle kırk bin bakımında sadece hidrolik yağ ve polen filtresi değişiyor ve sekiz bin altmış dört lira yirmi bir kuruş para ödüyorsunuz. Bir sonraki kırk bin bakımda bakalım ne olacak, ne değişecek bilmiyorum. Bu arada en önemlisi batarya. Batarya ile ilgili ne söylediler? Arkadaşlar batarya ile ilgili kısaca bana şu bilgiyi verdiler. Sana yüzde doksan sekiz kalmış, yüzde doksan beş kalmış veya yüzde yüz devam ediyor diyemeyiz dediler ki öyle de bir sistem yokmuş anladığım kadarıyla. Yani daha doğrusu öyle bir rapor vermiyormuş. Dışarıda özel firmalara, özel yerlere yaptırabilirsiniz bataryanın yüzde kaç seviyesinde Aldığını. Eğer sisteme girdiğimizde, arabayı cihaza bağladığımızda bataryanın herhangi bir bölümünden, herhangi bir kısmından, herhangi bir deliğinden, herhangi bir kablosundan, çünkü arabanın tamamı batarya ve bir sürü soketleri, girişleri, çıkışları var. Bunların herhangi bir yerinden bir arıza verirse bununla ilgili işlem yapıyoruz dediler. Benim o konuda batarya ile ilgili herhangi bir sıkıntım çıkmadı. kırk bin kilometrede normal bir şekilde kullanıyorum. Zaten videonun başlangıcında da size şunu söyledim. Arabam şu anda kırk bin kilometre olmasına rağmen yüzde yüz şarjla dört yüz yetmiş beş kilometre zaten gidiyor. Bu arabanın fabrika verisi beş yüz yirmi üç kilometre. dört yüz yetmiş beş olmasının sebebi sizin kullanımınızdan kaynaklı, şehrinizden kaynaklı, şehrinizin düzlüğünden, engebesinden, yükseltisinden kaynaklı. Yani biraz daha rahat kullansam ben bu arabayı beş yüz yirmi üç kilometreyle görürüm. Bununla ilgili de video çekmeyi düşünüyorum. Yani bütün istatistiklerimi sıfırlayıp böyle rahat kullanımda, basit kullanımda ne kadar kilometre gidecek aslında onun için de bir video çekebilirim. Kısacası durum buydu arkadaşlar. Ben de çok merak ediyordum ne olacak, ne tutacak diye. sekiz bin lira çok büyük bir para değil. Bu tarz bir araba için normal dışarıya gitseniz on bin kilometrede, on beş bin kilometrede bir zaten bakıma çağırıyorlar ve her çağırmada on beş yirmi bin lira para alıyorlar. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki milyonluk, üç milyonluk arabalardan bahsediyorum veya bu emsal arabalardan bahsediyorum. Bence bakım fiyatı uygun fakat değiştirdikleri iki parça için ne kadar uygun ne kadar değil onu ölçmek lazım. Onun hesabını yapmak lazım. Sizin de görüşleriniz, yorumlarınız varsa lütfen yorumlarda belirtin. Sizce sekiz bin altmış dört lira bu bakım için uygun mu değil mi? İki parça için normal mi? Bunu tartışalım yorumlarda. Ben şöyle bakıyorum konuya. Bu arabaya ben kırk bin kilometre iki sene olmuş. Hiçbir bakım, hiçbir masraf yapmadım şimdiye kadar. Sadece iki sene sonunda yaptığım bakım sekiz bin T L oldu ve şimdiye kadar kullandıklarım, şimdiye kadar bindiklerim, şimdiye kadar aldığım elektrik. Kısacası öyle söyleyeyim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şu ana kadar izlediyseniz lütfen abone ol butonuna tıklayın ve bize destek olun. Gelişmeye ihtiyacımız var. Hoşça kalın, dostça kalın.